Şerif Bey merhaba, nasılsınız?
Çok iyiyim. Onur sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hoş geldiniz yeni bir gündem videosuna.
Uçaktan inip gündeme düştük gibi oldu.
Hazır mısınız? Sizi çok sıkıştıracağız.
Çok hazırım.
Şaka bir yana en son Miami'deydiniz ve bir Rolls Royce'la görüntülerinizi gördük.
Evet.
Hemen bir Rolls Royce sorusuyla başlayalım sıcak sıcak.
Hı hı.
Dünyanın en pahalı arabasını tanıtmış Rolls Royce geçtiğimiz günlerde. otuz milyon dolar değeri olduğu söyleniyor arabanın.
<clears throat> Hı hı.
Şirket kendi açıkladı ve Singapurlu bir müşterileri için özel üretmişler bu arabayı.
Evet.
Son anekdotumda Türkiye'de satılsa vergiler dahil üç nokta beş milyar T L edecekmiş.
De, de, değer mi? Değmez.
Nasıl bir şey Rolls Royce kullanmak?
Bu tarz kol saati, araba, bu tarz şeyler bazen statü olabiliyor. Bazen tutku oluyor. Saat koleksiyoncuları var, araba koleksiyoncuları var. Rolls Royce'da aslında hani bütün arabalar sıralamasının en tepesinde olan bir araba.
Hı hı.
Çünkü her şeyle olabilecek her şeyin en iyisini koyuyor o, o yıla göre ve her şeyini arabanın özelleştirebiliyorsun.
Hı hı.
Özelleştiremediğin hiçbir şey yok. Yani işte kenardaki dikişteki ip ne renk olsun, diğer ip ne renk olsun, konsol hangi malzemeden yapılsın. Hayal gücü sınırsız çünkü araba elle yapıldığı için.
Bu da artı fiyat olarak dönüyor tabii sana.
Aynen. Benim Miami'deki Rolls Royce deneyimi de şundan ötürü e, Dubai'de satın almayı düşündüğüm arabaları denemek istedim. Öyle bir üçer günlük arayla farklı farklı arabaları deneyimlemek için kiraladım. İyi de oldu. Hani Rolls Royce alır mısın dersen ilk tercihim olmaz. Şu anki düşüncem o yönde.
Neden?
Biraz böyle hani çocuktu, ne bileyim, çok fazla dikkat çekiyor. O da biraz rahatsız etti. Ee, gerçekten hani gittiğin her yerde yolda laf atan insanlar var. Arabayla durup ya benim işte başımıza geldi işte kadın içine bakabilir miyim arabanın, kocam da bu arabadan istiyordu falan yaptı.
Ki Miami'de yapıyor bunu.
İşte Miami'de aynen. Bir de bazen böyle düşük mahallelerin orada bir markete gittik. Biraz çekindim, dedim acaba biri gelir bir saldırır mı falan. O yüzden hani bazen de fazla dikkat çekmek de rahatsız edici olabiliyor. Bazen avantajlı noktaları var. Tabii ki gidiyoruz bir projenin satış ofisine gidiyoruz. Rolls Royce'la gittiğimiz zaman farklı gözle baktıklarını hissediyorsun.
Arabaların Rolex'i diyebilir miyiz Rolls Royce'a?
Evet, aynen. Çok isimleri de çok benziyor. Arabaların Rolex'i diyebiliriz.
Güzel. Hemen devam ediyorum. Üzücü bir soru. Türkiye Avrupa'nın en obez ülkesi olmuş. yüzde altmış altı nokta sekizlik bir orana sahipmişiz obezlik konusunda. Ben burada ama şöyle bir şey düşündüm şu an soruyu sorarken. yüzde altmış altı nokta sekiz çok yüksek bir oran.
Evet, yani şu an mesela odadayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı aslında altımızda.
Aynen.
Hani en fit olmayanınız benim aranızda belki de. <laughs> Kendimi ben, ben bile fit hissediyorsam.
Yani yakınız genel olarak. Bence biraz Türk insanı olarak balık etliyiz ya, obez değiliz diye düşünüyorum.
Evet, yemeği seviyoruz.
Aynen.
Çok böyle o bize şey veriyor.
Güç veriyor yani.
Aynen. Enerji, mutluluk.
Enerji veriyor.
Peki hazır yemeklerden konuşmuşken, siz de Hindistan mutfağı demişken önümüze Bill Gates'in değişik bir videosu geldi.
<laughs> Gördüm, bana da attı Ali sağ olsun.
<laughs> Ee, Hindistan sokak lezzetleri yapan e, biriyle bir video çekmiş. Çay istiyor. Genel olarak Hindistan sokak lezzetleri keşfetimizin böyle bir başladı mı bitmeyen e, döngülerinden bir tanesi. Hem onu sormak istiyorum hem de kafamı kurcalayan Bill Gates videoda çayı içmiyor. Sipariş ediyor ama içmiyor.
İçmiyor. Hmm, vardır bir sebebi. <laughs> Bill Gates yapıyorsa vardır bir sebebi.
<laughs> Aynen, sipariş ettiği şeyi içmedi. İlginç.
Evet. Bir de Bill Gates artık bizim hani normal bir insan değil yani, o artık onu bir Amerikan başkanı gibi görebilirsiniz.
Hı hı.
İngiltere kraliçesi gibi görebilirsiniz. Artık hani onun yaptığı şey aslında çok planlanmış ve arka planda çok büyük bir ekibin sebebi olarak orada yer almıştır. Bir sebebi vardır yani Bill Gates.
Hı hı. Bir de zaten bir furyaya dönüştü ya Hindistan sokak lezzetleri.
Evet.
Hani e, ciddi bir sosyal medya şeyi var artık, takipçisi.
Bu arada ben birçok şeyi yemeye, hani yeni tatlar tatmaya açık bir insanım ama bazen de internette videolar görürüz. Hijyen açısından çok böyle bizim
Ne mesela örnek verebilir misiniz Şerif Bey, karşınıza çıkan Hindistan yemek e, videoları var mı öyle gördüğünüz?
ee, ben, benim en çok dikkatimi çeken insanların o hani e, böyle eliyle tutup işte e, tereyağıydı, yumurtaydı falan böyle aynı şey mesela aynı kabın içinde birinci yumurtayı çırpıyor falan.
Hı hı.
Ee, <laughs> İçinde yumurta da var, baharat da var.
<laughs>
İşte zaten baharatlar şey gibi böyle elli tane dizilmiş, hepsinden böyle atıyor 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 atıyor.
Aynen.
Ayağı <laughs> bir ayak ne kadar temiz olabilir?
Bir, bir tane meşhur tır...
Hele ki Hindistan ayağı. <laughs>
Çok iyi. E,
Gerçi içtiğimiz bütün ilaçların aslında ana vatanı biraz Hindistan kaynaklı.
Hindistan. Genel olarak Hindistan sokak lezzetleri sizi böyle iştahınızı açmıyor galiba.
Ee, çok açmıyor. Çok bazen de acayip acı da kullanıyorlar. Dubai Mall'da Chinatown var.
Hı hı.
Ee, Çin mutfağı genellikle. Acısı nasıl dedim? Az dedi. Ama ben yerken ejderhaya dönmüştüm. Bazen onların azı bizim <laughs> çoğumuz olabiliyor.
Peki e, yemeklerden devam edelim diyorum. E, Dolmaki, Musakka ve Caciki'nin yeni bir kardeşi olmuş Şerif Bey. Hatta e, Miami'de meşhur olmuş Lokmades tatlısı.
Benim story'den mi gördün?
Sizin story'den de gördüm. Medyaya da düştü bu arada.
<laughs>
Lokmades bayağı Miami'nin şu an kasıp kavuran en meşhur tatlısı olmuş.
Valla İstanbul'da da bir lokma furyası çıkmıştı biliyorsun.
Evet.
Bayağı da hani insanlar artık franchise'ını mı açsak falan diye.
Hı hı.
Sonra söndü. Lokma benim en sevdiğim tatlılardan birisidir bu arada.
Hı hı.
Benim yanlış bilmiyorsam ana vatanı da benim memleketime çok yakın.
Evet, sizin yöreye ait bir şey.
Bodrum, e, Bodrum lokması diye geçer.
Aynen.
Meşhur Bodrum lokması. Bu arada daha önce lokma üreten restoranımız da vardı. Yani ünlü bir lokma şefi bizim restoran.
Oo, harika. O zaman bu konuda bilirkişi olarak Lokmades'i yorumlayabilirsiniz.
Ee, yani genel olarak ben öğrencilik dönemimden de hatırlıyorum. on beş sene, on beş yirmi sene öncesinden e, Amerika'da Yunan lokantaları çok meşhur.
Hı hı.
Yani Yunan restoranı Her yerde, her kasabada olan e, restoran ve hep menülerde hep dikkatimi çekerdi işte dolma kes, do, do, dolmates, cacık, cacıki, işte sonra e, bizim bildiğimiz her şeyin sonuna bir tes koyup e, kendi yemekleri yaptı.
Hı hı. Aynen.
Tabii ki bizim yüzyıllardır beraber ortak kültür var.
Ortak kültür var.
Osmanlı'nın aynı ülke çatısı altında yaşanılan bir dönem var.
Hı hı.
Ee, ama bazı değerler de çok aşikar bir şekilde buraya daha ağır basıyor. Yani mesela bir baklava Yunan değil.
Hı hı. Yani
Ee, hani Türk kahvesi Yunan değil. Ee, işte cacık zaten yoğurt Türkiye'den çıkma bir şey. Hani cacık, cacığın <laughs> evet, cacığın Yunan olması mümkün değil.
yoğurt dünyada bilinen Türkçe olan sayılı kelimelerden. Ama tam burada bir tartışma açayım o zaman.
Evet.
Hemen içinizdeki Yunanlılığı yapmak istemiyorum ama. E, mesela ben hayatımda içtiğim en iyi Türk kahvesini Gökçeada'da içtim. Onlar adına dibek diyorlar ama sadece Türk kahvesi formunda yapıyorlar yine.
Evet. Hı hı.
Onun yanında mesela bu az önce saydım mesela caciki dediğimiz şey bence cacıktan <laughs> biraz daha güzel bir şey mesela.
Hı hı.
Yani şunu demeye getiriyorum. Biz acaba kendi yemeklerimizi ya da ortak yemekleri biraz daha az özenerek daha kötü mü sunuyoruz ya da malzeme kalitesi olarak daha düşük davrandığımız için onlarınki daha mı öne çıkıyor acaba?
Yok, biz pazarlamada çok kötüyüz.
Ha, asıl sorun burası diyorsunuz.
Yani lezzetle ilgili bir sıkıntımız yok, ürünle ilgili bir sıkıntımız yok ama pazarlamayı bilmiyoruz. Bütün şey ondan kaynaklanıyor. Mesela e, Amerika'nın milyarder Türk yoğurtçusu var biliyorsunuz, Chobani.
Hı hı, hı hı,
E, Chobani ben Amerika'da öğrenciyken çıkan bir girişimdi.
hı hı,
Geçen gün bir videosunu izledim. Yoğurdu üretiyor. Markette rafa koymak için, market e, rafta yer alması için ondan e, elli bin dolar şey istiyor. Raf bedeli.
hı hı,
Çünkü rafın kirası gibi yani.
hı hı.
Böyle bir para yok diyor yani. Yoğurdu koyacağız rafa diyor ama elli bin dolarımız yok. Markete de şeye ikna etmiş. Biz bu elli bin doları size yoğurtla ödesek olur mu? <laughs> Peki demiş, satılmazsa ne yapacağız hani <laughs> bu kadar yoğurt? O zaman demiş size fabrikayı veririz. Hani ona ikna olmuşlar. Ve sonra aradan bir, bir iki hafta geçiyor. Market zinciri yöneticiler bunları arıyor. Biz yetişemiyoruz. Diyor ki ondan sonraki on yıl benim fabrikada geçti. Çünkü satışla ilgili bir sıkıntım olmadığını anladım.
Hı hı.
Ve sormuş, siz bunun içine ne koydunuz? Uyuşturucu falan mı koydunuz? Hani bu kafa falan mı yapıyor bu? Niye bu kadar çok satılıyor diye.
<laughs>
Ürün kalitesi çok iyi ve o yoğurt dahi, onun sattığı yoğurt dahi Yunan yoğurdu diye satılıyor.
Evet.
Çünkü yoğurt Amerikalıların gözünde Yunan malı.
İşte tam burada hani ürün kalitesi dediniz ya. Mesela bir örnek daha vereceğim son olarak. Mesela baklava hepimizin bildiği bir yiyecek.
Evet.
Ama baklavayı gidelim herhangi bir yerden alalım. Bir de işte daha bilindik yerlerden alalım. Çok kaliteli yerleri düşünelim. Aradaki şey aynı yiyecek gibi değil yani. Çok büyük fark var bizde.
Evet. Orada Türkiye'de büyük bir suç var.
Evet.
Çünkü Üründe bir kalite standardı getirmesi gerekiyor.
Aynen, standardımız yok galiba bizim.
Yani ona baklava dememesi lazım. Yani ona şeklen baklavaya benzese dahi baklava diye satmaması lazım.
Evet.
Yani baklava diye satılıyorsa içinde gerçekten Antep fıstığı olacak, içinde gerçekten ceviz olacak, e, glukozla değil işte gerçekten e, sağlıklı bir şekerle yapılacak falan.
Aynen.
Yani bilmiyorum teknik tarafını ama e, bir standartizasyonu ürünün olması gerekiyor ki dünyada baklavanın şeyi bozulmasın, duruşu.
Aynen. Evet.
Genelde lokumda böyle bir şey olmuyor zaten. Lokum üretim maliyeti olarak çok yüksek olmadığı için e, kalitesi çok, lokumlar X markayı da alsan, Y'yi de alsan lokumlar genelde güzel oluyor.
Hı hı. Benzer oluyor. Evet, kesinlikle. O yüzden
E, ama şeyde baklavada dediğin gibi e, ciddi bir şey var.
o standart zaten beraberinde markalaşmayı da getirecek belki dünyaya.
Evet. Bazen bunu şeyler çok iyi sağlıyor. Mesela İskender markasının sahibi, yani İskender ailesi İskender'e bir şey koydu.
İskenderoğlu muydu Bursa'daki? Hı hı.
E, trademark işte e, İskender diyemiyorsun.
İskender diyemiyorsun şu an galiba. Evet.
İşte soslu döner diyebiliyorsun.
Bursa'da Bursa kebabı diyor herkes, evet.
Bursa kebabı diyorlar. E, o İskender diye yediğin İskender gerçekten güzel oluyor.
Hı hı. Peki e, gündem videolarımızın olmazsa olmazı her hafta bizimle birlikte olan Elon Musk beyefendiden bahsetmek <laughs> istiyorum. E, arabalarla ilgili e, Tesla videomuz bayağı izlenmeye de devam ediyor bu arada. E, cid-
Evet, o yorumlarla ilgili yani soruya girmeden önce bir şey söyleyebilir miyim yani?
Tabii ki buyurun.
Ee, çok fazla yorum geliyor ve o yorumlarla ilgili ben de düşünceler geliştiriyorum. Hep ortak gelen yorumlar Çin e, bu işin başına çekecek.
Hı hı.
Dünyada elektrikli arabalar ölüyor. E, işte markalar birer birer işte e, Mercedes iki bin otuz yılında sadece elektrikli yapacağını açıklamıştı. Geri adım attı. Hani herkes şey kafasında. Tesla süper dandik bir araba. Ee, Tesla ölecek. Yani şunu, şunu düşünmüyorlar. Tesla'nın şirket değeri altı yüz milyar doların üstünde.
Hı hı.
Böyle bir değeri e, Elon Musk yirmi sene gibi bir yirmi seneden kısa bir sürede yaratmış. Ve Tesla'ya sahip olan şirketin kardeş şirketi SpaceX gibi bir şirket var. Ve dünyada hiçbir şirketin, hatta NASA'nın dahi başaramadığı uzaya giden araçları üreten, insanlı araçları üreten şirket sahibi.
Hı hı.
Yani burada bizim gözümüzle direkt gözlemleyemediğimiz arka planda bunların elinde ciddi bir teknoloji var. Ciddi bir know-how var. Yani bunu sen aynen uzaya böyle gidip böyle geri dönebilen <laughs> aracı yapan firmanın e, sen diyorsun ki işte yani ben bir şey söylüyorum ama e, gördüklerimi yorumlayarak söylüyorum.
Hı hı. Çok azını sundular belki şu ana kadar.
Yani e, böyle bir uzay aracını yapabilen başka bir firma var mı şu anda?
Aynen. En azından.
E, ben bir mesaj veriyorum. Yani bu yatırım tavsiyesi değil. Gidip gidin Tesla hissesi alın demiyorum.
Aynen.
Almak isteyen alsın tabii. Ama burada bir görünen Köy kılavuz istemez durumu var.
Evet.
Ee, onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani burada bir e, bir başarı var ve bu başarıyı siz işte çok şeyle Model X Plaid, ben de Dubai'de sipariş verdim. Gelmesini bekliyorum. Sıfırdan yüze kaç? İki, iki buçuk saniyede mi çıkıyor?
Evet, soru da onunla ilgili zaten.
Evet.
Tam bununla bağlantılı bir soru. Muhtemelen cevapta bundan da bahsedeceksiniz.
Evet.
Elon Musk'ın son açıklamasına göre e, spor model Roadster çıkıyor ve sıfır yüze bir saniyenin altında çıkabilir diye açıklama yapmış.
Roadster.
Daha önceki açıklamalarda e, bir nokta dokuz saniye olarak belirtmiş bu rakamı.
Hı hı.
Güncel açıklamasında bir saniyenin altına bile düşebilir demiş ve iki bin yirmi beş yılında da yollarda olacakmış.
Evet.
Yani yüze bir saniyenin altında bir aracın ulaşması demek uzaya giden roket gibi bir şey oluyor herhalde.
Ee, bu ne kadar sağlıklıdır bilmiyorum. Yani ben sıfırdan yüze bir saniyenin altında fiziksel olarak çıkarsam sağlıklı olarak arabadan inebilir miyim? Emin değilim. <laughs> Ee, ama şunu söyleyelim. Dünyada bunu başarabilen veya buna yaklaşabilen birisi var mı? Yok. Bu arada Roadster Tesla'nın ilk modeli.
Hı hı.
Ee, ilk zaten Tesla Roadster'la çıktı. Hatta hatırlarsanız Türkiye'de ilk alanlardan birisi Ali Ağaoğlu'ydu ve İTÜ'ye bağışlamıştı. Bunu içini açın da araştırın. Nasıl yapmışlar öğrenin gibi bir mantıkla İTÜ'ye bağışlanmıştı ve İTÜ daha sonra bir elektrikli otomobil argesine girmişti.
Hı hı.
Bundan sonra ee, ellerinde bizim bilmediğimiz bir teknoloji var. Düşünsenize, dünyanın en hızlı aracı Bugatti diyoruz.
Hı hı.
İşte e, veya en hızlı araçlarına yakın aracı Bugatti ve bir aracı yapabilmek için milyonlarca dolar e, harcıyorlar ve yani aracın satış fiyatı milyon doların üstünde ve Tes, Tesla diyor ki ben bir saniyenin altında çıkacak bir araba yapacağım ve bu arabayı da benim tahminim e, yüz bin dolardan veya maksimum iki yüz bin dolardan daha pahalı olmayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Ve spor araba olacak.
Bu ve spor araba olacak. Yani bu e, gerçekten e, takdire şayan.
Süper. Ee, Nvidia ile ilgili bir haber var e, dünyadan.
Evet.
Nvidia dünyanın en büyük üçüncü şirketi oldu. iki bin elli altı trilyon dolara ulaşmış. Ee, Saudi Aramco'yu geçerek dünyanın en değerli üçüncü şirketi olmuş.
E, bu da çok güzel bir sinyal aslında. Dünyada e, görsel grafik teknolojilerinin ne kadar önemli olmaya başladığının e, göstergesi. Daha önce biliyorsunuz bilgisayarlarla daha çok böyle görsel kaliteyi çok öngörmeden yapılan işler yoğunlaşılıyordu ama şu anda geldiğimiz noktada artık çözünürlük ve o çözünürlüğe bağlı günlük hayatımızın her yerinde grafik var.
Hı hı.
İşte en son Apple'ın çıkardığı e, gözlük ve e, o gözlükle aslında tamamen bir grafikle gerçek hayatı birleştiriyor.
Vision.
Ama bunu yapabilmesi için çok ileri teknoloji e, Ekran kartı, grafik işlemcilere ihtiyacı var.
Evet.
Ve burada da Nvidia'nın önemi ortaya çıkıyor. Bugün ulaşılan değerin belki on katına da ulaşabilir.
Bir de yapay zeka destekli artık görsel oluşturma imkanları artıyor.
Evet.
İşte en son ChatGPT şirketinin çıkardığı, e, yani hareketli görüntüyü de, yani bildiğimiz gerçek videoyu da artık yapay zekayla e, komutlar girerek oluşturabiliyoruz.
Hareketli.
Burada da dediğiniz gibi grafik işlemcilerin değeri daha da artacak. Çünkü bilgisayar ortamında yapacağı için onu.
Hı hı. Ee, ve bir açıklaması var. Ee, artık e, bilgisayar programcılığı diye bir şey kalmayacak. Bunun hepsini zaten işlemciler ve sanal teknoloji A I ile yapılabiliyor.
Evet, A I ile evet, yazılımcılık ileride bir meslek olmaktan çıkabilir diye bir açıklama olmuştu. Nvidia'nın C E O'sunun açıklamasıydı değil mi?
Evet. E, ve biraz önce bir rakam söylemiştim.
Evet.
Tesla'nın şirket değeri ve söylediğin rakam onun üç katı.
Hı hı. Evet. O zaman biraz e, kendi gerçekliğimize <laughs> dönelim diyorum. E, Türkiye ekonomisinden şöyle bir sevindiren haber açıklandı TÜİK tarafından. iki bin yirmi üç yılında Türkiye ekonomisi yüzde dört buçuk büyümüş. E, milli gelirimiz ilk kez bir trilyon doları aşmış ve kişi başına düşen milli gelir ise on üç bin yüz on dolar olarak açıklanmış.
Burada biraz yanıltıcı bir algı var. Çünkü Türkiye'nin giderleri gelirlerinden daha fazla.
Hı hı.
Bu bir kişi de içinde olabilir, aile içinde, fabrika içinde, ülke içinde. Eğer giderleriniz gelirlerinizden daha fazlaysa aslında siz batıyorsunuz.
Hı hı.
Ve Türkiye aslında bu durumda. Ee, bu önlenemez mi? Önlenebilir. Yapılabilmesi için en önemli şey tasarruf edilmesi. Hayati, yani kesil, maliyetleri kesildiği anda insanların hayatını etkileyemeyecek şeylerde maliyetlerin kısılması lazım. Bunlar neler? Gıdada kısamazsın, sağlıkta kısamazsın, eğitimde kısamazsın. Ee, bunun dışında neyde kısabilirsin? İşte örneğin bakanlığın kiraladığı elli tane S-kasa Mercedes vardır. Onları kesersen halkın hayatını etkilemez.
Hı hı.
Bunlar kısılması lazım. Yani bu masraflar kısılıp giderlerin ülkede azaltılması lazım. Yani artık lale devri bitti. Hovardalığımızı azaltmamız gerekiyor. Gerçekten bu büyümelerin Türkiye'de yaşanıp enflasyonun önlenmesi lazım. Yani artık maaşlara zam yaparak enflasyonun önüne geçilemez. Zamların azaltılıp, bütün zamların, yani marketteki zamlarla maaşlardaki zamlar hepsi aynı anda azaltılıp ülkede de genel bir tasarrufa gidip bu büyümenin gerçek anlamda büyüme olduğunu göstermek lazım. Bunun dışında kişi başına düşen gelirle ilgili de şöyle bir nüans var.
Türkiye nüfus olarak seksen beş milyon olsa da burada bir on beş milyon göçmen gerçeği var. Aslında o on üç bin doları seksen beş ile çarpıp sonra yüz milyonla bölüp rakama tekrar bakmak lazım. Yani aslında o, çünkü on beşte göçmen, göçmen var.
yüz milyonunu neden bölüyoruz? Ha.
Aslında onu göçmenlerle birlikte paylaşıyoruz.
Hı hı.
Bu milli geliri. Onun ayrı tutulması gerekiyor.
Hı hı.
Orada bir matematik hatası olduğunu düşünüyorum.
Peki e, konudan bağımsız göçmenlerin göçmen olarak kalacağını düşünüyor musunuz?
Bütün dünyada göçmen gerçeği var. Ben mesela işte geçen ay Amerika'daydım.
Hı hı.
Miami'nin yüzde altmışı Güney Amerika'dan. İspanyolca konuşuyor herkes. Ama bu o insanların artık göçmen değil, orada yaşayan insanlar olduğunu gösteriyor. Eğer planlı yapılırsa, ülkenin ihtiyaçlarını çözüyorsa bu gelen insanlar çok mantıklı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun önüne geçebilmek için de en önemli konu sınırların çok iyi, öncelikli olarak birinci adım sınırların çok iyi korunması. İkinci adım göçmenlerle ilgili aldıkları hizmetleri, işte sağlık hizmeti olur, eğitim hizmeti olur. Eğer Türk vatandaşı değilse buna bir bedel ödemesi lazım.
Hı hı.
Yani maliyetini karşılıyorsa göçmen olarak ülkede kalabilir. Gereklilikleri getiriyorsa ileride Türk vatandaşı da olabilir. Sonuçta amaç kendini Türk olduğunu hissediyorsa kişi, ben artık Türk'üm, Türkiye'de yaşamak istiyorum, Türkiye'yi desteklemek istiyorum.
Ülkeye değer katıyorum.
Ülkeye değer katıyorum, mühendisim, doktorum, işte öğretmenim, tarımda çalışıyorum, her şey olabilir, inşaatta çalışıyor olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ülkeye bir taş üstüne taş koyuyorsa benim için e, o da Türktür.
Son olarak e, tarihi zirveyi her geçen gün yaşadığımız döviz kurlarından e, bahsedelim dedim. bir euro otuz dört T L olmuş.
kırk da olur, elli de olur. Ee,
Yok mu durduracak bir şey döviz kurlarını?
biraz önce söylediğim konu, enflasyonu engellemek için zam yapmak bunların önüne geçemez tabii ki.
Hı hı.
Bunun için zamların önlenmesi lazım. Ülke genelinde zamlara karşı önlem alınması gerekiyor.
Belki de tüm konuştuklarımızın özeti gibi olacak. Son bir değinmek istediğim nokta. Türk vatandaşları Schengen vizesine başvurduklarında randevu tarihleri en erken iki üç ayla sınırlandırılıyormuş. Yani üç ay sonrasına veriliyormuş randevular. Galiba ülkenin genel bir durumuyla birazcık ilintili bir şey mi bu?
Yani ben buna bir şey bakıyorum. Daha milliyetçi bakıyorum. Vermiyorlarsa gitmeyin kardeşim. Yani dünya sadece Avrupa'dan ibaret değil.
Hı hı.
Nereye veriyorlarsa oraya gidin o zaman yani. Dubai'ye gitmek istiyorsan hemen yarın vize geliyor. Türkiye'ye vizesiz gidilen onlarca ülke var. Vermiyorlarsa gitmek zorunda değilsiniz. O zaman siz de o, o ülkelerle ticaretinizi kesin, işinizi kesin.
Hı hı.
E, veriyorlarsa gidersiniz. E, onlar da bir noktada sonuçta Türkiye'de Muz Cumhuriyeti değil. Bu düşünceden, bu bakış açısından, bu algıdan vazgeçmeleri lazım.
Hı hı. Yani biz de onlara aynı mütekabiliyeti uygulasak acaba ne kaybederiz mesela bu konuda?
Hiçbir şey kaybetmeyiz. Uygulayalım.
<laughs>
Yani azdan az, çoktan çok gider.
Ama en çok Dubai'ye gitsinler.
<laughs> Kardeşim.
Genel olarak bu haftaki e, gündem içeriklerimiz de bu kadardı, başlıklarımız. Keyifli bir video oldu bence. İzleyen herkese teşekkürler.
Vallahi tansiyonumu şey yaptın. <laughs> Yükselttin.
<laughs> İnmeli çıkmalı oldu.
Hoşuma gitti.
<laughs> Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz izlediğiniz için.